Güne denizle uyan, hayat burada başlar. Akçay Cemre Emlak güvenle başlar. Yatırımda fırsat, bak bu işte başka. Hayalin gerçeğe dönüşür yavaşça. Satılık daireler, villalar da hazır. Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın. Aradığın ev belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın. Doğru yatırımla atılır imzalar. Her köşede kalite, iç huzuru çağır. Yüzme havuzu, teras, ferah odalar. Yatırım değil bu, tam bir armağan. Satılık daireler, villalar da hazır. Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın. Aradığın ev belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın.